Abdi İpekçi spor salonunda oynanan ve Özcan Akkaya ile Cihat Levent Hakim ikilisinin yönettiği maça taraflar şu beşliyle çıktılar. Fenerbahçe İbrahim, Mitch Smith, Kevin Rankin, Hakan ve Faruk. Beşiktaş'ta Çağatay, Cem Kulaksız, Burak, Chris Lawson ve Kenny Young. Karşılaşmaya alan savunması yaparak başlayan Fenerbahçe, pot altından Mitch Smith'in dış şutlardan da Hakan'ın kazandırdığı sayılarla onuncu dakikayı yirmi dört on üç önde geçti. Bu dakikadan sonra da kontrollü oyunla aradaki farkı korumayı başaran Fenerbahçe ilk yarıyı kırk bir otuz üç önde bitirdi. İkinci yarıya da İbrahim'in üst üste basketleriyle başlayan Sarı Lacivertliler görüntüde yer alan son on dakikaya da altmış iki kırk iki önde girdi. Fenerbahçe hücumu Hakan pot altına çok güzel giriyor ve basketi var turnikeden. Hakan bu karşılaşmada yirmi beş sayı attı. Beşiktaş hücumu Cem, pot altında Chris Lawson on sekiz sayıyla oynadı Chris Lawson Beşiktaş adına. İbrahim'den geliyor Fenerbahçe'nin basketi. Çağatay, Chris Lawson, Cem Yılmaz, Chris Lawson'dan bir basket daha. Fenerbahçe hücumu Cenk Gürsoy, Mitch Smith. Maçın yıldızlarından İbrahim'in üç sayılık basketi var. Üst üste Fenerbahçe hücumları İbrahim, İbrahim'in karşısında Cem Kulaksız. Gökbörü, Cenk Gürsoy, Mitch Smith paslaşması, Mitch Smith'in stop Cem şutunda isabet var. Beşiktaş hücumu Cem Kulaksız'ın topunu kesen oyuncu Gökbörü. Cenk Gürsoy, Büyük Kolej'den transfer edilen Gökbörü, şimdi Hakan, Hakan'ın atışında isabet yok. Çemberden dönen top, Burak. Burak Ahmet paslaşması ve Beşiktaş Ahmet'le baskete gidiyor. Ekranda Ahmet. Fenerbahçeli taraftarlar takımlarının oyunundan memnun. Çağatay'dan geliyor Beşiktaş'ın üç sayılık basketi. Gökbörü, pot altında hook shot'ı isabetli. Ekranda Gökbörü. Beşiktaş hücumda Çağatay güzel hareketlerle rakiplerini ekarte ediyor. Daha sonra Chris Lawson'a pası ve Chris Lawson'ın basketi. Hakan asisti güzel, Gökbörü'nün de aynı güzellikte basketi pot altından. Beşiktaş hücumu Burak, sol turnike basket Burak'tan. Artık karşılaşmanın son anları ve maçın sonu geliyor. Fenerbahçe ezeli rakibi Beşiktaş'ı seksen dört altmış dört mağlup ediyor. Sevinen taraf Fenerbahçe.